Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaprak sarması yapacağız taze yapraktan. İlk önce demetliyoruz böyle sıcak suda, sonra bekleteceğiz. Aşama aşama size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yapraklarımızı dizdik, düzelttik. Şu anda sıcak suda haşlıyoruz. Bunları şimdi olanları bir kasenin içine alıyoruz. Sonra hep birlikte saracağız. Evet arkadaşlar, şimdi böyle aynı işlemi devam ediyoruz. Taze yaprak olduğu için rengi dönene kadar böyle karıştırıyoruz. Zaten rengi hemen dönüyor. Evet arkadaşlar, böyle çeviriyoruz. Zaten hemen almanız gerekir zaten. Hemen oluyor taze yaprak olduğu için. Devam ediyoruz. Şimdi bastırıyoruz. Olan yapraklarımız bu şekilde. Malzemelerimizi hazırladık şimdi. 1 kilo pirinçten yaptık biz. Domatesimiz, zeytinyağımız, tuzumuz, salça, karabiber, soğan. Bir de maydanozlarımızı doğradık. Kırmızı biberimiz, nanemiz. İsterseniz taze nane de koyabilirsiniz. Soğan ne kadar bol o kadar lezzetli olur. Yapraklarımız burada. Şimdi hepsini birlikte karıştıracağız. İsterseniz damak zevkinize göre baharatlarını arttırabilir, çoğaltabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Pirincimizi boşaltıyoruz. Şimdi de soğanlarımızı koyuyoruz. Nanemizi koyuyoruz şimdi sırada. İsterseniz siz taze nane de koyabilirsiniz. Karabiberimizi koyuyoruz. Pul biberi isteğe bağlı ne kadar koymanız. Biraz daha biz taze nane koyuyoruz. Salçamızı ilave ediyoruz. Domatesimizi koyuyoruz. Ne kadar bol domates o kadar iyidir. Bol koyalım. Ve tuzumuzu koyuyoruz.
En son olarak da maydanozlarımızı koyacağız şimdi. Şimdi birazcık karıştıralım, özleştirelim. Ondan sonra maydanozumuzu koyalım. Evet, zeytinyağımızı da koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi maydanozlarımızı son olarak ilave ediyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Evet, içimiz hazır. Hazır. Şimdi sarmaya başlayalım. De yine devam. İmkanınız varsa taze yaprak bulmaya çalışın. Taze yaprak daha güzel her zaman. Daha iyi oluyor. Ekşi koymayın, bence gerek yok. Zaten yaprak taze yaprak olduğu için ekşili böyle. Tabi damak zevkiniz. Sonra ise bu şekilde bitene kadar devam ediyoruz. Sarmalarımızı sardık. Böyle dik koyuyoruz. Böyle koyuyoruz çünkü lap olmaması için. Daha dengeli pişiyor. Hepsini bu şekilde diziyoruz. Hem de şekilleri bozulmuyor. Daha iyi oluyor yani. Böyle diziyoruz. Ne kadar düzgün yaparsak daha iyi olur yani. Evet, böyle dizdik arkadaşlar. Devam ediyoruz biz sarmaya şimdi. Başladık şimdi sarmaya. Böyle sarıyoruz. Bu şekilde devam ediyor. Evet, sarmalarımızı yaptık, dizdik. Şimdi birazdan ocağa koyacağız. Hep birlikte gözlemleyeceğiz. Birazcık bugün
Suyunu koyarken göstereceğiz.
Evet, sarmalarımızı yaptık, dizdik. Şimdi birazdan ocağa koyacağız. Hep birlikte gözlemleyeceğiz. Evet arkadaşlar, son olarak artık suyumuzu döküyoruz. Sıcak suyumuzu döküyoruz ve kaynamaya bırakacağız.
Çekme.
Üstüne bir şey koymuyoruz çünkü zaten dik koyduğumuz için dağılmıyor. Şimdi pişince görüşürüz. Gördüğünüz üzere sarmalarımız hazır. Şimdi çeviriyoruz. Görüyorsunuz.
Ve sarmalarımız hazır. Zeytinyağlı, taze yapraklı, bol ekşili bir yaprak sarması şimdi hep birlikte yiyeceğiz. <laughs> Herkese afiyet olsun.